Dedesi ve Ali böyle güzel güzel konuşurlarken Ali acıkmıştı. Dedesine söyledi. Dedesi Ali'yi caminin karşısındaki kuru fasulyecilere götürdü. Beraber yemeye başladılar. Önlerindeki tabaklardan kaşık kaşık yerken bir taraftan da konuşmaya, sohbet etmeye devam ediyorlardı.
Bak, ahlak demek huy, karakter, hal ve hareket tarzı demektir.
Ha, karakter.
Ha, benim de karakterim var dede. Geçen gün 7. level'a kadar getirdim. Kocaman da bir kılıcım var. Hazreti Ali'ninki gibi. <laughs> Yahu şimdiki çocukların da her şeye bir cevabı var. Evladım, oyundaki karakter ile benim bahsettiğim karakter aynı değil.
Ha, değil mi?
Her neyse, gelelim ahlaka.
Heh.
Ahlak bizim trafik işaretlerimizdir.
Nasıl yani dede? Bize dur veya geç mi diyor?
Yani öyle de denebilir. Akıllı oğlum, düşün bakalım. Trafik işaretleri neye yarar? Hı?
Evet, bize nerede ne yapmamız gerektiğini gösterir.
Evet Ali, işte ahlak da bize bu hayat yolculuğunda ne yapmamız gerektiğini gösterir. Ve bizim karakterimiz de şşt, aklın oyundakine gitmesin ha.
<laughs> Tamam dede.
İşte bizim karakterimiz de ahlakla şekillenir.
Ali bunları dinlemekten çok mutlu olmuştu. <laughs> Bu yolculuğun önemli olacağı açıktı. Sağlam ve doğru bilgiler alması gerekiyordu ve yolculuğu iyi planlamalıydı. Çünkü bu yolculuk kişiye ebedi saadet yurdunu kazandıracaktı. Sonunda Allah'ın rızası vardı. Onun rızasının karşılığında da cennet vardı diye düşündü. Ya?
Peki dede, davranışlarımız nasıl ahlaki olur? Ha?
Bir davranışın ahlaki olması için onun gönüllü olması gerekir. Mesela baban dedi diye veya öğretmenin seni sınıfta bırakır diye yaptığın şeyler ahlaki sayılmaz.
Ha, dede, normalde ben anneme evde pek yardımcı olmam. Ha, ama anneler gününde ona yardımcı oluyorum. Bu olur mu dede? Ha?
Bak Ali'm, bu yaptığın çok hoş bir davranış ama önemli olan bunun sürekli olması.
Unutma evladım. Anneler her daim başımızın üstündedir. Sadece bir güne özel değil.
Yani buradan ne çıkarıyoruz? Bir şeyin ahlaki olması için onu arada bir değil sürekli olarak yapmamız lazım. Doğru anlamış mıyım dede? He?
Ah, akıl küpü maşallah.
Ay!
Akıl küpü.
<laughs> Aa, ay dede, eyvah akşam oldu. Yani benim eve gitmem lazım.
Korkma Ali'm. Birlikte gideceğiz şimdi.
Ya <laughs> doğru ya. <laughs>
Cuma günüydü. Hava çok güzeldi. Akşam namazından çıktı küçük Ali. Takkesini cebine koydu. Sonra babasının elini tuttu. Bugün Şerif dedesiyle ahlak yolculuğuna çıkacaktı. Meraklı, mutlu, neşeli ve heyecanlıydı. <laughs> Ah, güzel torunum benim. Uzun süredir bekliyordu ahlak yolculuğunu. Bugün yolculuk günüydü. Birçok şeyi merak ediyordu. Yolculuk nereye varıyordu? Nereden geçeceklerdi? Nasıl gideceklerdi? Orada kimlerle karşılaşacaklardı? Ve ne yiyeceklerdi? <laughs> Evet, bütün bu sorular Ali'yi bu yolculuk konusunda daha da heveslendirmişti. Öyle ki dedesinin evinin kapısına geldiğini fark etmemişti bile. Babası Ali'ye şefkatle bakıp başını okşadı. Sonra Ali'nin tişörtünün yakasını düzeltti. Yolculukta dikkat etmesi gereken iki önemli şeyi ona hatırlattı.
Dedemin sözünden çıkmıyoruz ve merak ettiğimiz her şeyi uygun olduğunda sorup öğreniyoruz. <laughs>